Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir oyunda karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yine The Crew 2 oynuyoruz. Bu sefer arabamızda yarış değil de offroad gezisi yapacağız. Onun için offroad arabası alacağız. Almak istediğim araba BMW Z4 sDrive arkadaşlar. Dış görünüşü çok güzel ama iç görünüşü dışı kadar güzel değil. Çünkü içlerde çelik demirler, sütunlar falan var. Çünkü dağda bayırda gezerken ister istemez istemsiz bir kazamız olduğunda arabamız güçlü ve ezilmeden kalsın diye. Şimdi buna birkaç tane modifiye yapalım arkadaşlar. Hatta modifiye değil de dış görünüşünü değiştirelim. Daha önce yapacaktım ama bunu hep beraber sizlere göstererek yapmak istedim arkadaşlar. Exclusive paketine giriyoruz buradan. Yani kobra deseni vardı. Daha önce baktım buna, çok hoş, gerçekten güzel duruyordu. Bu. Evet. Ya benim çok hoşuma gitti. Bunu alıyorum ben deseni. Tamam, şimdi bu deseni almış olduk. Şimdi bir de jantlarda ufak tefek değişikliğe gidelim. Şöyle bir bakalım. Yani jantlarda böyle 19 inçlik bir şey olsaymış iyi olurmuş ama bu çok küçük duruyor. Çok da iyi bir şey yok ya. Neyse, bu şekilde devam ettirelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızın gördüğünüz gibi modifiye işlemlerini bitirdik. Sağına ve soluna ejderha figüranı koyduk arkadaşlar. Bence gayet hoş, güzel olmuş. Yani dış tasarımı, görünüşü de arabanın bence çok güzel. İç kısmı biraz hoş değil demiştim size daha önce. Aha, orada aslan birilerini mi kovalıyor? Yok. Araba olayı var. Aynen, iç kısmı da bu. Yani iç kısmı da güzel aslında. Çok çirkin değil ama şeyden dolayı dedim böyle. Yani şu an günümüzdeki arabalarla kıyaslanmasın diye. İşte gördüğünüz gibi sağında solunda da sütunlar var arkadaşlar. Bu da offroad sürüş yaptığımızda, kaza yaptığımızda içindeki insan zarar görmesin diye. Şimdi arabamızı şöyle bir çalıştıralım. Evet, sesi bu. Şuradan egzozu patlatalım. Aynen, egzozumuzu patlattık. Böyle yavaştan offroad gezimize başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi zaten direkt dağın başındayız böyle. Aman kaçmayın hayvancıklar. Ben sizden şöyle uzaklaşayım. Aman aman aman. Ha, bir tane tilkimiz de var. Bu oyuna egzoz patlatıyor yalnız arabamız. Ha. Şöyle aheste aheste gidelim.
Belki en sonunda da arkadaşlar gene bir yarış falan yapabilirim arabayla. Ama şu an için böyle dağlara, bayırlara tırmanmak daha zevkli geliyor. Zirveye çıktık gibi. Aman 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 aman. Vallahi düşüyorduk ha. Zirvenin sonu uçurummuş. Daha tam zirveye çıkmamışız o zaman. Şöyle bakarsak zirve bu tarafa doğru gidelim. Tam bir zirveye çıkış yapalım da ondan sonra hızlıca aşağıya doğru inelim. Arkadaşlar bir de The Crew mi Forza Horizon mu diye genelde soru çok geliyor. Evet, zirveye çıktık. Genelde arkadaşlar The Crew mi Forza mı diye de bize çok soru geliyor. Bence ikisi de güzel. Ama Forza sanki bir adım daha önde gibi. Yine de sizin görüşlerinizi önemsiyorum. Yani size böyle bir şey sorsam siz nasıl bir cevap verirsiniz? Bunu da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Tam zirveye çıktık mı? Evet, bu dağın tam zirvesine çıktık ama pes etmeyeceğiz. Şu karlık tarafa doğru gideceğiz. Aha, kartal var bakın burada. Oo, buradan nasıl ineriz? Buradan aheste aheste iniş yaparız. Buradan şöyle gidelim veya aşağı doğru inelim. Aha. Of, ağaca vuracak biraz kalsın. Böyle biraz da içten bir sürüş yapalım. Ya cam olayı çok dar tutulmuş yalnız arabada. Böyle görüş alanınız çok dar. Onun için şöyle dışından sürmek sanki daha zevkli. Aha, bir tane tren yolu bulduk. Bakalım bu tren yolu yüzü nereye? Ha, geyik var yine. Of, arabanın ucunu nereye vurdum ki ben böyle ya? Allah Allah. Böyle bildiğim de bir kaza olmadı ama çok öyle. Vay be. Yine de hasar almış. Şimdi şuradan karşı dağa doğru bir tırmanış gerçekleştirelim. Burada bir yol varmış. Heh. Buradan şöyle az önceki karlı yere doğru gidelim.
Hadi be dostum, yaparsın. Heh. Dağ içinde dağ gizlenmiş. Vay yavrum vay. Buradan şöyle çıkalım. Manzaraya bak ya vallahi. Şuraya şöyle bir yayla ev yapacaksın. Bir tane de helikopterin olacak. Bir tane offroad aracın. Aa! Gerçekte böyle bir arabayla böyle bir zirveye çıkmak ne kadar güzel olur ya. Vallahi. Yalnız manuel sürmek de çok zor olur böyle bir yerde. Her babayın harcı değildir yani. Hadi karlı noktalara az kaldı. Arabanın süspansiyonları iyi. Maşallahı var. Hı. Aman aman aman. Ön teker havaya kalktı. Nitro'ya da basalım burada. Hadi oğlum. Of, 150 ile çıktık. 150 ile böyle bir yok çıkmak her babayın harcı değildi. Ama şu an 125'e düştü. Evet. Yalnız arabanın önünde bayağı gitti. Sonunda karlı zirveye geldik. Anam tekrar inişe geçtik. Aha. Lan o neydi ya? O kadar öyle küçük zirve mi olur? Ha. Neyse. Evet, zirvemiz burası. Bir tane zaten geyiğimiz var hemen. Zirveyi de üçgen yapmışlar. Köşeli yapmışlar Allah'ın sevdiklerini. Böyle zirve mi olur? Anam şurası da daha zirve. Neyse oraya gidelim. İnsan ürküyor şöyle gidince ya. Ne tarafı süreceğini bilemiyor. Yalnız sağa sürüyorum, aşağı doğru gidiyor. Kar kaydırıyor müthiş derecede. Allah lan gitme lan lan dur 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 dur. Ha. Oradan buraya nasıl attı anlam veremedim valla. Şöyle içinden biraz daha sürelim diyeceğim. Cık, İçinden sürülmüyor ya. Cidden sürülmüyor. Yani böyle etrafı göremiyorsunuz. Baksanıza.
Ha. Yürü be koçum. Ha. Güneşe yaklaştık. <laughs> Ha, bu nasıl bir yer oldu öyle ya? Gidiyorsun küçük küçük zirvecikler çıkıyor. Ha. Lan dursan oğlum şurada. Ha. Evet, şu an için zirvedeyiz arkadaşlar. Evet, gerçekten zirvedeyiz. Artık ne kuş var ne böcek ne börtü böcek, her şey aşağıda kaldı ama şurası da daha büyük zirve duruyor. Az önce arabanın önü berbat olmuştu. Şimdi daha şey duruyor. Şimdi ne yapayım ben burada biliyor musunuz? Burada ben bir fotoğraf çekeyim arkadaşlar. Buradan bir tane kapak fotoğraf alayım böyle. Manzaraya karşı. Yalnız kar gitti. Niye kar gitti? Hatta şöyle yapayım. Arabayı ters döndüreyim. Şurada kapak fotoğrafı alayım. Öyle. Aman oğlum, aman oğlum. Lan oğlum, lan oğlum, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Oradan bir düşsen. Buradan şöyle. Ya bunun da bu yönü kötü. Mouse'u kullandırmıyor ya. Ya ben sağa dönmek istiyorum, döndürmüyor hareket halindeyken. Kardeşim döndürsene. Şu an zirveye geldik. Şimdi ben böyle bir zirveden fotoğraf çektirmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ha, hemen karları silin. Sanki bir şey var. Karları silmezseniz olmaz zaten. Böyle uzaklaşalım. Böyle arabaya doğru yaklaştıralım. Böyle bir fotoğraf çekelim. Şimdi buradan izleme yapalım. Fokus yapalım. İzleme yapalım. Evet, fotoğrafını çektik. Fotoğrafımız hayırlı olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz arkadaşlar.
Alabildiğince hızlıca aşağı ineceğiz. Bakayım bir de burada fotoğraf çekilirse bir de burada çekeyim. Aynen vallahi zirveye çıkmak da kolay olmadı. Bir de burada fotoğraf çekelim böyle. Evet. Sayfamız açılsın. Ya şu karları yine silmişler. Deli oldum ya. Kardeşim niye siliyorsun ki? Acaba bir mod var da ben mi bilmiyorum. Şimdi buradan aynen böyle fotoğrafını çektik. Bir de gizleyelim ekrana. Otofokus yapalım. Yok, web siteyi yükleme kardeşim, sana yükle diye mi var? Buradan gizledik. Bir de böyle aldık. Tamam. Fotoğrafımız bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Aşağı doğru inişe geçiyoruz arkadaşlar. Allah ne verirse basalım. İki ağacın arasından iyi gittik. Bakalım arabamız ne kadar güçlü. Gelmiş olduğumuz yer. Ha, bir şey bitirdik ama ne bitirdik bilmiyorum. Ağaçlara vurmazsak iyi. Bu kadar ağacın arasından da ağacı çarpmasam vallahi çok iyi. Aha, vurduk vallahi. Vallahi arabanın önü gitti, pert oldu. Oradan bir seker de atlar mı acaba dedim de sekmedi. Lan oğlum yani hızlandığında hakimiyeti kaybediyorsun ya. Hakimiyet diye bir şey kalmıyor. Yani normal olması gereken aslında da.
Gökyüzü ne kadar temizdi o taraflar. Berraktı. Burası. Aha. Böyle atladığında içim bir hoş oluyor ya. Gerçekten atlıyormuş hissi oluyor. Aha. Ulan bir bunlara çarpmak böyle etki eder miymiş? Evet, şu an ne yaptık? Şehir içine geldik arkadaşlar. Biz zirveye çıktık. Tekrar şehrin içine geldik. Aha, adamlara bak nasıl da korktu. Bak şimdi bak. Gel lan buraya. Kaçma lan. Geç lan. Üşüdün mü? Üşürsün tabi, bu soğukta öyle gelirsin. Evet, arabamızı şuraya park edelim arkadaşlar. Ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bir video daha çekmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Eğer çekmemi istediğiniz böyle oyunlar varsa onları da söyleyin veya bu oyunda almamı istediğiniz arabalar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.